Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle papağan fiyatlarına bakacağız. Arkadaşlar cennet papağanları yüz elli ile yüz yetmiş arasındadır arkadaşlar bu yıl. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane, yani arkadaşlar kişi başına maliyet olan bir tane cennet papağanı fiyatı yüz elli ile yüz yetmiş arasıdır. Tabi arkadaşlar pazarlığınıza göre yüz otuz da inebilir yani. Şimdi arkadaşlar muhabbet kuşu fiyatlarını geçelim. Muhabbet kuşu fiyatları ise e, otuz ile yetmiş beş arasıdır arkadaşlar. Yavrular otuz, orta yaşları kırk kırk beş elli civarı, büyükler ise yetmiş lira veriyorlar arkadaşlar. Ama her yerde değişebilir yani. Sultan papağanları ise arkadaşlar normal gri veya sarılar arkadaşlar, onlar, e, iki yüz elli ile hani iki yüz elli civarında bunlar arkadaşlar. Bir de bunların ayrı çeşidi albino gibi böyle çeşitleri var arkadaşlar. Full beyaz olanları. Onlar ise iki yüz elli ile dört yüz elli lira arasında, dört yüz lira arasında, belki dört yüz elli lira değişir.
Created with free version for non-commercial use.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.